Yatırımlanmaya hazır mısın dostum? Bu videomuzda Garanti Bankası'nın kripto para uygulamasını inceleyeceğiz. Öncelikle birkaç tane eleştiride bulunacağım bu Garanti Bankası'nın kripto para uygulaması ile ilgili. Birincisi yatırma limiti, minimum yatırma limiti bayağı yüksek. Yani siz diğer kripto para platformlarında yatırma limiti olarak yirmi, otuz, kırk, elli, yüz T L'lik yatırma limitlerine sahip olurken burada ya şöyle göstereyim, sadece U S D coin'i gösterirsem zaten anlarsınız. Yatır. Bakın A seçiyoruz. Alımı da göstereyim. Yatırmayı göstereyim daha doğrusu. Nasıl oluyor? Yasal uyarı. İyi, tamam. Bakın minimum yirmi U S D coin, yani yaklaşık yirmi dolar. Şu an hiç yoktan yedi yüz T L ediyor. Yani minimum. Şimdi ben bu uygulamayı neden kullanayım? Bir de içerisinde çok az gördüğünüz gibi kripto para var. Ya beş tane var ya. Hani bilinen paralardan da yok. Mesela Dogecoin yok. Gördüğünüz gibi Ripple yok. Bakayım Ripple'da yok. U S D T yok. U S D C var ama U S D T yok. Yani bir kere kripto para varlığı olarak çok eksik. Eskiden üç tane kripto para vardı. iki üç tane vardı. Sayısını Allah razı olsun arttırdılar. Sırf Garanti Bankası'nın hizmetleri kullanılır mı? Evet. Çünkü kripto para kısmında arkadaşlar maalesef ki şu an devlet tarafından pek bir güvence verilmiyor. Şimdi siz borsaya para yatırdığınızda paralarınız takas bank güvencesiyle, S P K ile vesaire kullanılıyor. İşte bankaya yatırdığınızda Merkez Bankası tarafından teminat tutarları vesaire size geri verilebiliyor banka batarsa veya bir şey olursa. Ya da efendime söyleyeyim B D D K tarafından denetleniyor keza ki banka açmak da zor. Ama aynı şekilde şunu diyeceğim. Kripto para borsası açmak o kadar zor değil. Yani birazcık sermayeniz varsa açabilirsiniz. Tabii Garanti Bankası arkasında kaliteli bir marka barındırdığı için ben kullanıyorum. Yatır kısmına tıkladığımızda şöyle göstereyim. Buradan Amerikan doları yatırılıyor ama T L yatırma seçeneği yok. Çok saçma ya. Çıkalım. Çek kısmına tıklıyoruz. Ya burada para yok. Yani T L'yi niye sunmamışlar? Alım satımda T L daha kolay olabilirdi. Bunu sunmuyorlar. Çok az para var. Peki şöyle göstereyim. Al sat nasıl yapılıyor? Bakın giriyorsunuz. Bitcoin'i seçelim diyelim. Zaten üç beş tane para var. Buradan tutarları vesaire giriyorsunuz. Yani şimdi benim anlamadım. Uygulamayı biraz eleştirmek istedim. Garanti bankalı olmasanız bile kullanabiliyorsunuz, merak etmeyin. Ee, kayıt olmak çok kolay. Hesap doğrulaması da kısa. Yani öyle aman aman bir K Y C istemiyor. Haberiniz olsun. Ee, görüntülü görüşme sanırım istemiyordu. Ee, şöyle diyeceğim. İlerleyen zamanlarda airdrop gelirse, ilk zamanlarda airdrop gelmişti. U S D T ile ilgiliydi sanırım. Airdrop gelirse, davet kampanyası gelirse, bunun yanında kripto para varlığı arttırılırsa, bu kadar sayı çok az ve minimum yatırım tutarı azaltılırsa Benim kullanacağım ilk üç kripto para uygulamasından birisi olabilir. Garanti Bankası'nın hizmetleri çok iyi. Ama bunu yapması gerçekten beni üzdü. Yani koskoca Garanti Bankası neden böyle yapıyor? Evet arkadaşlar, biraz eleştiri yaptım. Biraz uygulamayı tanıttım. Çünkü uygulamada pek bir şey yok. Buna rağmen tanıtmaya çalıştım. Eleştirmeye çalıştım. Yorumlarda eleştirilerinizi belirtebilirsiniz bu uygulamayla ilgili. Umarım yatırımlanmışsınızdır. İyi günler.